Merhaba değerli dostlarım. Bugün sanallaştırıcı teknolojilerinden biri olan VirtualBox'ı ele alacağız. Videonun sonunda sanallaştırıcımızı kullanarak laboratuvar ortamına ihtiyaç duyduğumuzdan dolayı sizlerle beraber eğitimin sonunda kuracağız. Şimdilik VirtualBox'ı tanıyalım. Bu eğitimde VirtualBox nedir? VirtualBox'ın amacı, kullanımı ve avantajları ile dezavantajları hakkında bilgiler vereceğim. İlk maddemiz olan VirtualBox nedir adlı başlığımızdan başlayalım. Ve öz anlatacak olursam VirtualBox, Oracle tarafından geliştirilen bir sanallaştırıcı yazılımdır. Başlığımızın bu maddesini kısa tutmak isterim çünkü tanımını diğer maddelerimizde sık sık aslında duyacaksınız. Ve siz değerli dostlarım, sizlere ekstra internetten alıntı bir tanım bıraktım. Ben bu tanımları okumayacağım. Ben kendi tanımımı anlattıktan sonra siz bu makaleleri sizler okuyarak benim anlattığımı anlamadıysanız bunlar sayesinde pekiştirebilirsiniz. VirtualBox'ın amacı ana işletim sistemimizin üzerinde çalışan bir ana bilgisayar olarak hizmet verir. Ana bilgisayar üzerinde sanal bir makine oluşturarak farklı işletim sistemini bu sanal makinede çalıştırabiliriz. Örnek verecek olursam Windows kullanan bir kullanıcı VirtualBox sayesinde Linux, macOS, Unix, Tails gibi işletim sistemlerini sanal olarak çalıştırabilir. Bir sonraki maddemiz VirtualBox'ın kullanımı. VirtualBox'ı kendi sitesinden güvenle indirebilir. İndirmeyi ve kurmayı bilmiyor iseniz bunun için bir video çekeceğim. Şimdilik sadece nasıl çalıştığını ve çalışma mantığını anlatacağım. Dostlar, VirtualBox'ı kurduktan sonra sanal makinemizi kurmamız için bizden yapılandırmalar istiyor. Bunu istemesinin en basit sebebini şöyle açıklayayım. Dostlar, bildiğiniz üzere donanımsal anlamda hiçbir özelliği, RAM'i, diski, ekran kartı olmadan bir bilgisayar çalışmaz. Bizden aslında yapılandırmadan bahsettiği şu: bilgisayar kurmamız için bilgisayar özellikleri vermeniz gerekiyor diyor. Biz bu özellikleri maalesef ana bilgisayarımızın donanımsal özelliklerini burada sanal makinemiz ile bir kısmını paylaşmak zorundayız. Bu da buraya kadardı. Kurulum videosu sizlerle daha detaylı uygulama olarak vereceğim ve tam konuyu pekiştireceksiniz aslında. Sonraki maddemiz VirtualBox'ın avantajları. VirtualBox'ın avantajları nelerdir? Yani bize sunduğu güzellikler nelerdir? Bunlara bakalım biraz maddeler şeklinde. En önde özelliğiyle ücretsiz ve açık kaynak kodlu olmasıdır. Açık kaynak kodlu yani G N U lisanslı bir sanallaştırıcı yazılımdır. G N U'nun ne olduğunu ilerleyen Linux nedir eğitimimizde bahsedecektim. Burada da kısaca anlatayım. G N U'nun amacı kullanıcıların özgürce yazılımları özelleştirmesi için kurulan bir hareket projesidir. Peki bir yazılımın açık kaynak kodlu olduğunu nereden bilebiliriz? Şu şekilde dostlar, bu işler resmi yapıldığı için G N U'nun bu konu hakkında yazılımlara verdiği lisans var. Bunlara göz atıp araştırabilirsiniz. Her neyse, konu fazla dağılmadan ben sözüme kaldığım yerden devam edeyim. Bir diğer avantajı ise çoklu platform desteği olması. Yani VirtualBox yazılımımızın sadece ana bilgisayarda Windows'ta değil, macOS, Linux ve Solaris gibi işletim sisteminde de, sistemlerinde de çalışabilmektedir. Üçüncü avantajımız kolay ve basit bir arayüze sahip olmasıdır. Dostlarım, ben hep bunu söylüyorum. Sıfırdan başlayan bir kullanıcının sanallaştırma teknolojileri arasında VirtualBox'tan başlaması tavsiye Tavsiyemdir. Kimisi VMware'i grafiksel anlamda beğendiği için onu kullanıyor. Sonra hatalar ve sorunlar ile karşılaşıyor. Bu yüzden sizden tavsiyem VirtualBox. Dördüncü avantajımız sanal makine ve ana makine arasında dosya paylaşımına izin verir. Yani iki bilgisayar arasında bilgi ve veri paylaşımı yapabilirsiniz. Beşinci ve son avantajımız benim bildiğim kadarıyla benim topluluk desteği diye adlandırdığım, topluluk desteğinden kastım adı üstünde çeşitli forumlar ve tartışma grupları ve kaynaklar aracılığıyla kullanıcılar yani bizler VirtualBox hakkında bir sorun olduğunda internette binlerce forum, binlerce grup ve binlerce tartışma yapacak insan olduğundan dolayı bu konuda sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Evet, sıra geldi dezavantajlarına. O kadar avantajı olsa da maalesef dezavantajları da bulunmakta. Birincisi performans üzerindeki etkisi. Dostlar, şimdi şöyle bir şey var. Kullanmada da bahsettiğim gibi sanal makineler ana makineden çalışması için donanım özelliği alır. Yani her haliyle bizim bilgisayarımızdan daha iyi donanım özelliği sunamayız. Hatta aynısını bile sunamayız. Bu sebebiyle ana makinemizden sanal makinelere göre daha düşük bir performans alırız. Aslında bu tüm sanallaştırıcı yazılımlar için aynı. Çünkü hepsi aynı mantık üzerinde çalışır. Buna yapılacak bir çözüm yoktur. İkinci dezavantajımız sınırlı destek olması. Ücretsiz olmasına rağmen desteği ücretli sürümünde mevcut. Ücretsiz sürümünde maalesef sınırlı dostlar. Dezavantajların ve burada eğitimin sonuna geliyoruz. Diğer videoda beraber VirtualBox kurulumunu yapacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla, diğer eğitimlerde görüşmek dileğiyle.